Kürdistan'ın amına korum şimdi ha. Bunu siktiklerim.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Kürdistan yazan orospu çocuğu. Seni o anayın amına girdiğin yere geri sokarım ha. Orospunun çocuğu.
Birinin adamlığına baksanız kendinizi beğenmezsiniz.
Haydi.
Adamsın evlat. Canını yerim senin ben.
<laughs>
Birinin adamlığına baksanız kendinizi beğenmezsiniz.
Alkış. Adam sana helal olsun.
Adamsın evlat. Canını yerim senin ben ya.
Yine yüklenme oluyor. Bu yüklenmesinin mahvedeceğim şimdi.
Motoruna espri versi. Hadi.
Ses ver, ses yok bunda. Salak.
Adamsın evlat. Canını yerim senin.
P K K bir yer yok. Ol, olmayacaktı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kürdistan yer o, öyle bir şey yok. Olmayacaktı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.